Selamünaleyküm aziz dostlar. Günün sohbetinde bugün dinin direği olan namaz konusunu işleyeceğiz. Her gün 5 dakika ya da 10 dakika vakit ayırarak günün sohbetini dinleyerek her bir Müslümanın muhakkak bilmesi gereken konuları, bilgileri öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda eski bilgilerinizi de tazeleyebilirsiniz. Bu sebeple her sabah günün sohbetini burada sizler için paylaşmaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda bu sohbet videolarından haberdar olmak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi sohbetimize geçelim. İslam'ın kelime-i şehadetten sonra en önemli esası namazdır. Namaz, akıllı ve ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın yerine getirmek zorunda olduğu belirli şartları ve vakitleri ve şekilleri olan farz bir ibadettir. Namaz, dinin direği, kalbin nuru, müminin miracıdır. İslam'ın 5 şartından biri, mümini Allah'ın manevi huzuruna yükselten, ruhen arındırıp yücelten, bir taraftan şükretmeye, bir taraftan da sabra alıştıran bir ibadet. Rabbimizin her an yanımızda olduğunu bize günde 5 kere hatırlatan kutlu görev. Her gün 5 defa gök kubbede yankılanan ezan sesiyle davet edildiğimiz, yeryüzündeki bütün müminlerin aynı yöne yönelmesini sağlayan büyük buluşma. Namaz kılan bir mümin ruhunu ve gönlünü Allah'a açar. Ondan rahmet ve bereket diler. Ona olan derin saygısını ifade etmiş olur. Onun yüceliği karşısında kendi acizliğini itiraf edip boyun eğdiğini gösterir. Namaz, kelime-i şehadetin davranışa dönüşmüş halidir. Namaz, gönüllere ferahlık veren, ruhu huzura kavuşturan, benliği aydınlatan bir kandildir. Kıymetli dostlar, Rabbimiz Ankebut suresi 45. ayet-i kerimede şu şekilde bize buyurmaktadır. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz bize namaz kılmamızı, Kur'an-ı Kerim'i de okuyup hayatımıza tatbik etmemizi bize emretmektedir. Aynı zamanda kişi namazını düzenli kıldığı zaman kötülüklerden ve kötü ahlaktan da arınacağına bir işarettir. Kişi namazını dosdoğru kıldığı zaman ahlakı da güzelleşmeye başlar ve ahiret inancı, Allah sevgisi, imanı kalbinde kuvvetlenir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Buhari'de nakledilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Peygamberimiz, birinizin kapısının önünden bir nehir geçse ve onda her gün 5 defa yıkansa, bu o kimsenin kirinden bir şey bırakır mı? Ne dersiniz? Diye sordu. Sahabiler, onun kirinden hiçbir şey bırakmaz diye cevap verdiler. Bunun üzerine Resulullah, işte 5 vakit namaz da böyledir. Allah onlarla günahları yok eder diye buyurmuştur. Hakikaten de namaz kılmak kişinin manevi anlamda huzur bulmasına sebep olur. Kişi günahlara daldığı zaman, gaflete düştüğü zaman bunun zararını kalbinin en derin noktasından bile hisseder. Ama namazına başladığı zaman o huzuru da kalbinden hisseder. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle dua etmemizi bize buyurmuştur. Şimdi biz de bu dua ile sohbetimizi nihayete erdirelim. Ey Rabbim! Beni soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Duamı kabul et. Allah'ım, biz de bu dua ile sana niyaz ediyoruz. Bu duanın feyzinden ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Aziz dostlar, bugünkü sohbetimizde namaz konusundan bahsettik. Bu videoyu beğenip paylaşarak, aile WhatsApp gruplarında da paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine, bu bilgileri öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere.